Arkadaşlar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşı taraf Göreme. Orada da bakın turistleri görebiliyorsunuz. Resim çekilen canlı yayının bu manzara eşliğinde yapacağım. Göreme eşliğinde. Fazla da bir uzun canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. 15-20 dakikalık bir canlı yayın yapacağız. Herkese hoş geldiniz diyelim. Sizlere de şöyle güzel bir manzarada bir borsa sohbeti yapalım arkadaşlar. Burası Nevşehir Göreme, bakın açık hava müzesi. İleride oteller var. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şöyle net bir görüntü veremiyoruz ama. Aleyküm selam Onur. Bakın CV Enerji de bedelsize gidecek. Şu an 245'lerde CV Enerji'deki hedefimiz. Hani bölünmeye ne zaman gider ama alınıp güzel kazanabilecek hisselerden birisi de CV Enerji. Agrot 22'lerde dün hafif düşüş yaşadı ama Agrot gidecek bakın. Agrot'tan korkmayın. Agrot'taki hedefimiz devam edecek. Aleyküm selam İstanbul'dan selamlar demiş. İstanbul'dan selamlar. Erbay Özişler selamlar. Ömürcan hayırlı günler. Yarın Ürgüp'teyim demiş. Hoş geldin. Sevinç Hanım hoş bulduk. Hoş geldin. Nurullah selamlar. Şöyle sizlere göstereyim. Burası Göreme arkadaşlar. Hep sizler de manzarayı görmüş olursunuz. Hem de güzel bir canlı yayın yapalım. Agrot'u toplayın, korkmayın. Bu 2024 yılının bedelsiz hisselerinin fazla olacağı bir sene söylemiştim. Nitekim de birçok hisse bedelsize gidiyor ama yani SPK'nın işi de zor. Çünkü zaten belli bir halka arz geliyor. Ayrıca bedelsizler de uzun zaman araştırıyor. Bekliyor derken bu kadar bedelsizin içerisinde nasıl onaylar gelecek? Bana görürse birçok onay çok uzun sürecek. SPK'nın bedelsiz onaylarını araştırması. Çünkü bu kadar yoğunluktaki bedelsizlerin SPK'nın yoğun çalışması olacak herhalde. Bilmiyoruz ama hani bedelsiz onayların çabuk gelecek kanaatinde de değilim. Onu da söyleyeyim açıkçası. Şöyle sizlere manzarayı tekrar göstereyim. Burası Nevşehir Göreme arkadaşlar. Açık Hava Müzesi. Kanalımıza yeni gelenler kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubumuz her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmında mevcut. Ali Keser hoş geldin. Nurettin Işık abim selamlar. Kervansaray zararda olan bir hisse. Bulaşma derim. Gübre fabrikaları Eküp bugün tavan. Gübre taş fabrikalarından şöyle bir uzağız. Şöyle sizlere de göstereyim.
WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. 0553 364 14 31. Kısa vade listelerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz arkadaşlar. İnşallah WhatsApp grubuma üye olursanız hafta içerisinde verdiğimiz kısa vade listelerden faydalanmış olursunuz. Hem de portföyünüze bakalım. Çünkü buradan bütün elinizdeki hisselere bakabilmek kolay değil. Portföyünüze WhatsApp grubuma üye olursanız bakalım, açıklamalar kısmındaki WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Uşak Seramik bugün pert demiş. Uşak Seramik'e bulaşmayın. Yeterince şişti zaten. Primlendi. Bu saatten sonra Uşak Seramik alınmaz. Çimbeton'da Ağustos'ta inşallah diğer çimento hisseleri gibi Çimbeton'da hareketliliğe başlayacak. Hep beraber Çimbeton'u bekliyoruz ama güzel hareketlerden sonra da satacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın Çimbeton'da. Agrot'un bu sürekli tavan gidecek diye bir durum yok ama 29 Ekim'e kadar çok güzel yerlerden 60'lardan satacağız. O yüzden 22'ler 23'ler buralar daha dipler. Emin işteki hedefimiz 1200'ler. Aynen. Kervansaray Holding zararda olan bir hisse değerli kardeşim. Bak tekrar söylüyorum Zekeriya şefim. Zararda olan bir Kervansaray'dan biraz uzak durmanı tavsiye ederim. Kısa vadeli listelerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. WhatsApp grubumda açıklamalar kısmında mevcut. Üzeyir Boya isim değiştiriyor ve teknoloji hissesi oluyor. Üzeyir Boya Innossa teknoloji oluyor. Ona göre Sevgi Aslan hoş geldin. Burası Göreme Nevşehir Sevgi Arslan. Bakın orada yürüyüş yolları falan vesaire. Turistler ileride, resim çekilme yerleri, oturma yerleri ileride. Teşekkür ederim Özlem Noyan. Özden Çelik, öncelikle hoş geldin Özden Çelik. Tabii ki alınır. Agrot'u 29 Ekim'e kadar 60'ları bekliyoruz Özden Çelik.
Özden Çelik Hanım da ses sanatçısı biliyorsunuz. Geçenlerde yine yeni bir video izlemiştim Özden Çelik Hanım. Beğeniyorum sesinizde. Ama Agrot'u hiç korkmadan 29 Ekim'e kadar bekleyeceksen buralardan alabilirsin. Çünkü hedefimiz 29 Ekim'de 60 TL'ler Özden Hanım. Bunu da belirtelim. WhatsApp grubuma gelmek istiyorsanız da açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Osman abi demiş, Dirit daha giderim, altı maliyetle bekliyorum 5000 lotla demiş. Bence karın varsa satabilirsin Yasef kardeşim. Tamam Ceyhun, bekliyoruz. Erbay hocam iyisini bilirsin ama ben çok yüklendim, bekliyorum orta vadede demiş. Hangi hisseye yüklendin Erbay Özişler, onu söylemedin ama. Teknosa güzel hisse. Reeder arabayı Ağustos ayında indirecek. Banttan indirecek. Bu yüzden hocam demiş, Efor çay demiş. Efor çay benim için şu an için alım yerlerinde değil. Yeterince yükseldi. Yani halka arz olmuş bir hisse geri aşağı sarabilir. Kârdaysanız elinizdeki Efor çayı satıp biraz beklemeniz, gözlemlemenizi tavsiye ederim. Hülya Yılmaz selamlar, Ankara'ya selamlar. Bugün Nevşehir Göreme. Bakın arkadaşlar aşağısı da ilerisi de burası Nevşehir Göreme ilçesi. Kuzey Boru'yu sormuş. Kuzey Boru'yu 100'ün aşağısında alabilirsiniz. 145'lerden 150'lerden alanlar da maliyet düşürsünler diyelim. Durdo'daki hedefimiz 30'lar. Herkes beğenilere bassınlar arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar beğenilere basalım. Kanalımıza abone olalım lütfen. Bu canlı yayınımı fazla uzun yapamayacağım. Şarjım biraz az çünkü arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Buralarda şarjlar çabuk bitiyor. Gerçi ileride istasyonu telefonu ama şarjlar buralarda çabuk bitiyor. Bu yüzden yarınki canlı yayınlarında işte daha uzun canlı yayınlar yaparız. WhatsApp grubuma beklerim. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. 0553 364 14 31 arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Otomobil fabrikasında 60 kişi çalıştırıyor Reeder demiş. Daha o büyüyecektir arkadaşlar. Reeder büyüme aşamasına bir teknoloji hissesi. Aysel Hanım hoş geldin. Selamlar. Durdu'yu 60'lardan satacağız. Çünkü diğer hisselerde zarar kadar değil.
Sizlere manzarayı ayağınıza getirdim Hülya Hanım. Ankara'dan izleyebilirsin Göreme'nin Açık Hava Müzesi'ni. Ama tabii buraları gelip gezmek hepsinden iyi. Hani telefondan, YouTube'dan veyahut da internetten bakmak yerine bu güzel ortamı yaşamak en güzeli. Tabii tatil olanlar. Herkes bir beğenilere bassınlar. Sanika'nın bölünmesini tekrar bekleyeceğiz. Boş frende inşallah hani bir aksilik olmazsa 4000'leri göreceğiz. Biraz bir borsanın çıkmasını bekliyoruz. Ben Ağustos'un ortalarından Ekim, Kasım, yıl sonuna kadar çok güzel yerlere geleceği kanaatindeyim borsanın. Beğenilere basalım arkadaşlar. Herkes beğenilere bassınlar, sizlere zahmet. Bakın ileride de turistler var. Orada resim çekilme yerleri var. Zafer Akıncı hoş geldin. Özden Hanım, Reeder'ı uzun vade biz yüzleri görebilecek kapasitede bir hisse olarak görüyoruz. Uzun vadede yüzleri görür Reeder. Sevgi Arslan inşallah hani Nevşehir'e tayin çıkmadıysa da isteyip Nevşehir'e tayin çıkmadıysa da gezmek için gelebilirsin. Her zaman bekleriz. Teşekkür ederim Aysel Hanım. Hülya Hanım iki kere gelmiştim dediniz ama buraya ne kadar gezseniz her defasında farklı oluyor gerçekten. Tüpraş görüşünüz nedir demiş. Bence Tüpraş uzun vade hissesi, her zaman söylediğim gibi temettü hissesi ayrıyeten.
Şöyle size manzaranın tadını çıkarın arkadaşlar. Hacer Hanım selamlar.
No, no, no. Yeah, no. Nevşehir, for example, you can see the Red Valley from here. Near to Red Valley, you can see Rose Valley over there. After the behind the Rose Valley, there is Paşabağ. It's a museum.
What's the difference between different places?
Evet arkadaşlar, fazla kalabalık değil çünkü sıcak. Bayağı şimdi sıcakta fazla kişi çıkmak istemez. Bakın oralar hep oturma yerleri ama sıcak. Agrotlar demiş. Yani sonuçta Agrot'ta elektrikli otomotivi yapsın yapmasın, üretimi yapsın yapmasın illaki bir parçalarından bir üretim aşamasına geçecek. Bu yüzden Agrot her zaman söylediğimiz gibi 29 Ekim'e kadar bekliyoruz arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz diyelim. Bu canlı yayınımın sonuna geliyoruz. Kusura bakmayın, bu sefer sorularınızı biraz az yanıtlayabildik. Çünkü sizlere her zaman sorularınızı yanıtlamaktan ziyade manzarayı göstermek istedim. Hani zaten buradan sorularınızın bir kısmını yanıtlayabiliyorum arkadaşlar. Hani portföyünüze bakmak isteyenler WhatsApp'tan yazsınlar. WhatsApp grubuma üye olursanız portföyünüze en iyi şekilde bakmış oluruz. Açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan yazın portföyünüzü, oradan bakalım. WhatsApp grubumuza gelin. Bu canlı yayın bu şekilde sizlere Göreme manzaraları geçirdik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sonradan izleyenler de kanalımıza bir zahmet abone olup beğenilere bassınlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.